Gemileri ve uçakları göndereceklerini söyledi. İki ülkenin bölgede ortak bir tatbikatı söz konusu. Konuyla ilgili haberimizi izleyeceğiz ama Yeni Şafak gazetesinin de manşetini okuyalım. Onlar da konuya manşetten yer vermişler. Oruç Reis'i tehdit eden Atina'ya ilk cevap verildi. Bedelini ağır ödersiniz sözleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait manşete taşınmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan sismik araştırma için Doğu Akdeniz'e açılan Oruç Reis'i vurmakla tehdit eden Yunanistan'ı sert biçimde uyardıklarını söyledi. Erdoğan, Oruç Reis'imize sakın saldırmayın, saldıracak olursanız bunun bedelini ağır ödersiniz dedik ve bugün ilk cevabı aldılar dedi. Osmanlı'nın vicdanı, Cumhuriyet'in aklı başlığı altındaki detaysa şöyle. Erdoğan on dokuzuncu kuruluş yılı dolayısıyla düzenlenen programda AK Parti'yi şu şekilde niteledi. Bizim davamız Selçuklu'nun kalbi, Osmanlı'nın vicdanı, Cumhuriyet'in aklıdır sözleri de yine detayda kendine yer bulmuş. Macron'un çıkışı önemli. Bakın nasıl yankı buldu.
Bizi sahillerimize hapsetme girişimine elbette rıza göstermeyeceğiz. Doğu Akdeniz'de çözümün yolu diyalog ve müzakeredir. Sağduyu ve aklı selimle hareket edilirse herkesin hakkını koruyan kazan kazan temelli bir formül bulunabilir.
Türkiye Doğu Akdeniz'de artan gerilimde çözümün müzakerede olduğunu söyledi. Yunanistan küstah tehditlerine devam etti. Türkiye düşmanlığına soyunan Fransa lideri Macron, Atina'ya yardım için savaş gemisi ve uçak gönderdi. İki ülke Akdeniz'de ortak tatbikat yaptı. Doğu Akdeniz'de hareketli günler yaşanıyor. Tansiyon her geçen gün daha da artıyor. Türkiye bölgedeki enerji kaynaklarına göz diken ülkelere fırsat vermemekte kararlı. Savaş gemileri desteğindeki Oruç Reis, Libya ile anlaşma sonrası belirlenen kıta sahanlığında doğalgaz ve petrol araştırmalarına devam ediyor.
Kendilerine söyledik. Bak bizim Oruç reisimize sakın ha saldırmayın. Eğer Oruç reisimize saldıracak olursanız bunun bedelini ağır ödersiniz dedik ve bugün ilk cevabı aldılar.
Ege'nin karşı kıyısındaysa panik ve çaresizlik hakim. Yunanistan hükümeti orduyu yüksek alarma geçirdi. Askerler izinden çağrıldı. Başbakan Mitsotakis televizyondan halka seslendi. Ankara'ya aslı astarı olmayan suçlamalarda bulundu, küstahlaştı. Türkiye'yi tehdit etti.
Παραμένουμε σταθεροί στην προσήλωσή μας στη διεθνή νομιμότητα και στη δύναμη της διπλωματίας να επιλύσει ακόμα και τα σύνθετα ζητήματα.
Kısıtlı bir alana bu kadar çok askeri güç yığıldığında kaza tehlikesi de ortaya çıkar. Hiçbir provokasyon cevapsız kalmaz.
Δεν θα είμαστε ποτέ αυτοί.
Doğu Akdeniz'deki gerilime Fransa'da dahil oldu. Cumhurbaşkanı Macron, Mitsotakis'le telefonda konuştu. Skandal açıklamalar yaptı. Fransa'nın bölgedeki askeri varlığını artıracağını söyledi. Türkiye'ye Doğu Akdeniz'de doğalgaz arama çalışmalarını durdurma çağrısı yaptı.
Macron filan bunların derdi tekrar sömürgeci yapıyı ayağa kaldırmak.
Fransız ordusu vakit kaybetmedi. Bölgeye iki fırkateyn, helikopter gemisi ve iki savaş uçağı gönderdi. Savaş uçakları Girit adasına indi.
Fransız ve Yunan güçleri bölgede ortak tatbikat yaptı. Tatbikatın Türkiye'nin Navtex ilan ettiği bölgeyi de kapsayacak şekilde gerçekleştiği açıklandı. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Mısır'ın darbeci lideri Sisi ile de telefonda görüştü.
Το αίτημά μας να συγκληθεί το Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων.
İki lider, Ankara için hiçbir geçerliliği olmayan deniz yetki alanlarını sınırlandırma anlaşmasını ele aldı. İşbirliğini artırmakta anlaştı.
Birkaç kilometre karelik adalar üzerinden bizi sahillerimize hapsetme girişimine elbette rıza göstermeyeceğiz.
Mısır'la hukuksuz anlaşmanın mimarlarından Yunan Dışişleri Bakanı Dendias apar topar İsrail'e gitti. Başbakan Netanyahu ve İsrailli mevkidaşı Aşkenazi ile görüştü. Dendias, Ankara'ya karşı yardım talebinde bulundu. Görüşme sonrası Netanyahu sosyal medyadan açıklama yaptı. Türkiye dahil Doğu Akdeniz'de her türlü saldırgan eylemi ciddiye aldığımızı açıkça belirttim dedi. Türkiye ile Yunanistan arasında bir başka kriz noktası ise Batı Trakya. Türk azınlığa ait okulların kapatılmasına Ankara tepkili.
Benim Batı Trakya'daki soydaşlarıma, kardeşlerime saldıranlar da şunu bilmeli ki bunun uluslararası hukukta da diğer yöntemlerle de hesabını verirler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Batı Trakya'da yaşananlar konusunda Avrupa Birliği'ni de uyardı. Brüksel'e, Atina'ya hesap sorma çağrısı yaptı.